Merhaba arkadaşlar, bugün size uzun lif yapımını göstereceğim. Böyle kuş desenimiz var. Sarı olduğu için biraz civcive de benziyor. İsterseniz mavi renkte falan da yapabilirsiniz. Farklı renklerde de yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Bugün halkalı yapmayacağım. Halkasız yapacağım arkadaşlar. Halkalı yapmak isteyenler de önce halkasını doldurup sonra 5 tane fıstık olarak başlayıp 12 tane olana kadar artırarak yapabilirler halkalı yapmak isteyenler. Ben bugün halkasız yapacağım. Hemen lifimizin yapılışına başlayalım. Evet, lifimize 12 tane fıstıkla başlıyoruz. Ben 12 tane yaptım. Siz de 12 tane fıstığınızı yapın. Şimdi 13. fıstığımı yapıyorum. 13. fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. 14. fıstığımı kapatmıyorum. Başını doladım. Ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak sıranın sonuna kadar gelin. Evet, sonuncu üçlü fıstığımı topluyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir tane fıstık yapacağım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Ve dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden toplayıp bir zincir çektim. Yeniden tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birden topladım, bir zincir çektim. Böyle üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Üçüncü sıramızdayız. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum.
Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yaptım. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Yeniden tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tane üçlü fıstığımız oldu. Şimdi kulpunu yapacağız arkadaşlar. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine yeniden bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane daha yaptım. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Dördüncü fıstığımı da kapatacağım. Beşinci fıstığım. Kapattım. Bir zincir çektim. Ve altıncı fıstığımı kapatmıyorum. Altıncı fıstığımı kapatmıyorum. Başını doluyorum. Şimdi buradan yanda 3 tane kalacak arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Üçüncünün bakın tam dibine batacağım. Başını doladım ve burada gördüğünüz üçüncünün dibine bir fıstık yapıyorum. Ve bu ikisini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yeniden üçlü fıstık toplayarak devam ediyoruz. Tepesine bir tane yaptım. Dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım ve bir zincir çektim. Böyle üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Ben kulpunu 6 tane fıstıktan oluşturdum. Siz isterseniz biraz küçük de yapabilirsiniz. Bence bu uygun ama 6 tane fıstıktan. Yanlarda 4 tane bırakıp ortada da 4'er tane bırakabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Hani tutma yeri büyük oldu diyorsanız bence büyük değil ama. Bir sıradayız. Bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım fıstığımı. Bir zincir çektim. Ve tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum.
Üçünü birden topluyorum ve bir zincir çektim. Tepesine bir tane, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Yeniden tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak devam edeceğiz. Kulpumuzun üstüne de fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstık. Bir zincir çektim. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edin. Evet arkadaşlar, yine bir üst sıradayız. 5. sıramıza geçtik. Yeniden üçlü fıstık toplayacağız. Bu sırada da bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edin. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Kaçıncı sırada olduğumuzu böyle yanlarında bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fıstık var. 5. sırayı bitirdik. Şimdi 6. sıraya geçtik arkadaşlar. O şekilde anlayabilirsiniz kaçıncı sırada olduğunuzu. Yeniden bir tane tekli fıstık topluyorum. Sonrasında yine aynı şekilde üçlü fıstık toplayacağız bu sırada da. Ve tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayarak devam edin. 6. sıramız bu. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçtik. Yani 6. sıramızı bitirdik. 7. sıramıza geçtik. Bu sırada da üçlü fıstık toplayacağız. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada da sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayarak devam edin. Evet arkadaşlar, 7. sıramızı da bitirdik. Şimdi ben beyaz ipimi bağlayacağım. Beyaz ipimi kırmızı ipime bağlıyorum. Bir sıra beyaz gitmek istiyorum ben. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum.
Bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Kırmızı ipimi burada keseceğim. Bir sırada tekrar bağlayacağım. Bu sırayı da beyaz üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipime kırmızı ipimi bağladım. Bir sırada kırmızı üçlü fıstık toplayacağız. Bir tane zincirle ipimi sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yaptım. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi de burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayarak devam edin. Evet arkadaşlar, bir sırada kırmızı üçlü fıstık topladık. Şimdi bir sıraya geçiyoruz. Beyaz ipimi bağladım, siz de bağlayın. Beyaz ipimize geçiyoruz artık. Bir tane zincirle ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birden topladım ve bir zincir çektim. Burada kırmızı ipimi keseceğim. Kırmızı ipimle işim bitti artık. Yeniden tepesine bir fıstık, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayarak devam edin. Evet arkadaşlar, bir sıra beyaz üçlü fıstık topladık ve bir sıraya geçtik. Bu sırada da sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayın. Sıra sonuna kadar gelin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki sıra beyaz üçlü fıstık toplamış olduk. Şimdi bu sırada civcivimizi, kuşumuzu yapmaya başlayacağız artık. Civciv mi dersiniz, kuş mu dersiniz bilmiyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanına 5 tane daha beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, buradaki ilk fıstığımızla beraber toplamda 6 tane beyaz üçlü fıstığımız oldu. Şimdi sarı ipimi bağladım. Siz isterseniz kuşunuzu farklı renklerde de yapabilirsiniz. Mavi, pembe yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor arkadaşlar. Sarı ipimi bir zincirle sabitledim. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yaptım. Beyaz ipimi içeriden yürütüyorum. Bir zincir çektim. Yanına 3 tane daha sarı üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, toplamda 4 tane sarı üçlü fıstığımız oldu. Şimdi sarı ipimi öne alıyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Bir tane zincirle ipimi sabitledim. Tepesine bir fıstık, dibine bir tane fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Ve sarı ipimi yukarıya atıyorum. Zincir çekmeden önce bu şekilde yukarıya atıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıra sonunda da tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçtik şimdi. <coughs> Bir üst sıradayız arkadaşlar. Burada da bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, bir tane tekli fıstık topladık. Sonra bir tane de üçlü fıstık topladık arkadaşlar. Hani bir tane üçlü fıstık toplayın dediğimde o şekilde yapıyoruz. Şimdi beyaz ipimi öne alıyorum. Yine içeriden yürüteceğim. Sarı ipime geçiyorum. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanına bir tane daha sarı üçlü fıstık toplayın.
Evet arkadaşlar, 2 tane sarı üçlü fıstığımız oldu. Şimdi sarı ipime siyah ipimi bağladım. Siyah ipiniz yoksa lacivert de yapabilirsiniz. Lacivert ipiniz varsa da onunla da yapabilirsiniz. Bir tane zincirli ipimi sabitledim. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Sarı ve beyaz ipimi de içeriden yürütüyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Yanına iki tane daha siyah üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, toplamda 3 tane siyah üçlü fıstığımız oldu. Şimdi siyah ipimi öne aldım. Sarı ipime geçiyorum. Bir zincirle ipimi sabitliyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Siyah ipimi burada kesiyorum. Şimdi sarı ipimi öne aldım. Beyaz ipime geçtim. Tepesine bir fıstık, dibine bir tane, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Sarı ipimi yukarıya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak sıranızı bitirin arkadaşlar.